Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Solvent kanalına hoş geldiniz beyler. Bugün mid'de Zed oynuyoruz. Şöyle kısaca hemen tekrar bir kendi takımımızı gösterelim. Üst koridorda Teemo, aynen üst koridorda Teemo. Jungle'da Warwick, mid'de ben, botta da Vayne ve Lux var. Karşıda üst koridorda Tryndamere, jungle'da Amumu, mid'de Annie, botta da Jinx ve Lux var. <clears throat> Umarım güzel bir oyun olur beyler. Karşımızda Annie var. Zed zaten 5 level olduğunda bu karakteri direkt kesiyor. Ama ilk level'larda hani uzakçı bir karakter olduğu için ve 4. state olduğu için biraz uzak durmamız lazım. Şöyle shurikenlerle alabiliriz minyonları. Yani o minyonu lane'i ittirmesi de gayet güzel. Yani ittirmeyip bana hasar verebilirdi ama ittirmeyi tercih etti. Şu minyon kaçmasın, bir damage yiyebiliriz. Ama güzel. Bottan kill çıkmış bu arada. Vayne'i öldürdüler ama 2'ye 1 gayet worth bir değişim olmuş. Şundan bir tane hasar vurayım. <clears throat> Abi onu yemeyedik iyiydi. Oo, elektrik veri de yedik falan. Allah. Kötü hasar yedik. Şu tutar mı? Tuttu. Kemik zırhını da aldım. 3 level olursa bir trade deneyebilirim de. Yani ben olursam daha doğrusu. Şu minyonlar varken olmaz ama o trade. O minyonu da ittirsin. Tam çok güzel. Lane zaten üstüme geldi. Şuradan arkadaki minyonu alacağım. Şunu da bir alayım. Şunu da bir alalım. Şunu da alayım. Tamamdır. Buradan devam edebiliriz. Şunu bir alayım. Tamam. 3 level bir olabilsem bir WQ kombosuyla bir combo deneyeceğim de. Şöyle bir şey mesela. Şöyle bir ölür mü? Q'yu da koydum. Öldü. Tamam, çok güzel. Buradan hemen abi ölmeyeyim. Tamam, Eri'yi de aldım. Çok güzel. Aslında araba minyonu ittirmeyelim ya da ittirelim ya. Şu minyonu bir alayım. Tamam. Hatta bu lane'i de ittireyim beyler. Biraz şımaralım. Şöyle hızlıca bunu da alayım. Şöyle şuradan bir Q. Şöyle bir şey, tamamdır. Hemen buradan bir base atalım beyler. Bu arada beyler fight daha çok başlamamışken <laughs> o Lux 3-0 olmuş bu arada. Video like atmayı, kanalda abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İstatistiklere baktığımda genelde hani izleyenlerin %90'ı falan abone olmamış oluyor. Aşağıdan beyler 2 saniyenizi ayırıp zaten mobilde olanlar için ekrana tıklar tıklamaz sol aşağıda beğeni butonu çıkıyor. Bir de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum beyler. Şimdi Tryndamere ne durumda? Try 1-0 bu arada ama Teemo ile öyle çok da bir gold farkı yok. Şimdi bu arkadaş o lane'i ittirecek. Bir tane minyon kaybetmedik lan, şunu alayım o zaman. Hatta şunu da bir alayım, tamam. Şimdi arkadaşın dördüncü siteyi de yok. Ben bunu aslında direkt keserim de. Aynen keserim ben bunu. Gel bakayım sen şöyle bir. Şöyle. Şöyle. Bir tane E. Abi Q. Aha öldü. Tamam, buradan sıçrayı koyayım. MS çıktı gene bak. Bak beni delirtme. Oğlum bu o. Şöyle bir şey, tamam, kaçtık. Güzel güzel. Tamam, çok güzel oldu. Buradan base atalım. Daha fazla şımarmayalım. Aslında 1200 gold'a ihtiyaç var ya.
Bu çocuk beni kesmeyi deneyecek de bence kule altında ölür bu. WQ'm geliyor, ben buna bir denesem mi ya? Şöyle bir şey yapsam mesela. Allah! Öldün mü? Öldün öldün öldün. Abi nasıl ölmedi? Abi minyon vur lan. Oğlum o çocuk nereden can çaldı ya? Aa valla son zafer mi girmiş acaba? Yo. Allah Allah, nereden can çaldı acaba? Neyse be, hızlıca bir lane'e gidelim. Warwick karşı ormana girmiş bu arada. Oo, bizim çok değişik bir şey var beyler. 1-4 Vayne'imiz var. 7-0 Lux'ımız var. İnanılmaz. Yani inanılmaz bir maç. Acayip yani. Şimdi bir tane daha şöyle bir şey deneye... Oy, damage'e bak. Şöyle bir şey yapsam. Oy. Ultime 9 saniye var. Ha, ittirmeyeceğim bu lane'i hiç. Araba minyonu kaybedecek gelmezse. Bayağı da bir XP kaybedecek hatta. Kanka. Oğlum gerçi 4. siteyi var bu çocuğun. Bir kullansa var ya direkt vuracağım kafasına. Ha, bir kullan lan, geleyim üstüne bir damage memage bir şeyler at ya. Kanka bana bir vur vur. Oğlum bir skill at. Heh, günaydın ya. Tamam yat aşağı şimdi. Çocuk ısrarla skill atmıyor ya. Israrla. Buradan plate alabilir miyiz acaba diye bakacağım bir. Ama aşağıda ama alabiliriz alabiliriz. Hani ama aşağıda elinin de doğmasına zaten daha 4 saniye var. Buradan bir plate daha çıkar hatta. Aynen öyle, bir plate daha çıktı. Buradan bir lane'i temizlemeye çalışalım. Oy, temizlemek ne kelime, içinden geçtik. Hemen bir base daha çakalım serice. Aslında bir plate daha çıkarmış da neyse, zorlamaya gerek yok. Şimdi karşıda iki tane AP karakter var. Hemen bir tane çizmeyi çektim. Şuradan uzun kılıcı da çektim. Serice bir lane'e gidelim. 2-5 oldu Vayne. <laughs> Oğlum acayip garip duruyor. 3K gold'u var Vayne'in. 6K gold var Lux'ta. 7-0 oynuyor çocuk. Acayip yani. Şimdi bu arkadaşı bir daha kesebilirim. Şöyle WQ. Oy, içinden geçtim valla. Çocuğa ne hasar vurduk ya. 14 saniye var ultime. Bunu atabilirim. Oha. Oy, onu delirdi bu çocuk. Ne yapıyor böyle? Kanka. Oğlum bu beni keser. Beni keser. Oy, şuraya koydum. Ama bu ne çıkmış öyle, damage yemiyor. Ne lan bu? Hangi itemdi o? Bunlar alamete girer mi? Girerlerse mid kuleyi açarım ben. Şimdi Eni doğdu da şu minyonları bir temizleyeyim. Şöyle tamam. Buradan bir plate daha alabilir miyiz acaba Eni gelene kadar diyeceğim de biraz zor gibi aynı. Şimdi bu oy. Oy, sakin ol. Şampiyon. Sakin ol. Bu kadar sinirlenme. Birader sen <laughs> vallahi çocuk beni görür görmez sıçraya bastı. Sakin ol. Şimdi üst koridorda Jinx free kill zaten, o gitti. Lux'a da geliyorum. Ona bir WQ çakacağım. Zaten yatacak aşağı.
Brojan şöyle bir geliş yapacağım sana. Tamam, bende kaldı, çok güzel. Şimdi burada, aha Eni'ye koşuyorum. O devam eder mi? Aha vallahi kuleye devam ediyor. Geliyorum oraya. Kardeşim selamünaleyküm diyerekten şöyle sana ultiyi bir koyduğum gibi yamultacağım seni. Dur geliyorum. Koştum canım benim. Canımın içi, geldim geldim geldim. Şöyle bir oy 3 Q'da tuttu vallahi. Tak. Çocuk yattı direkt aşağı, içinden geçtik. Aa baba şu minyonları bir çalma ya. Şu beni bir sal ya. Aa ilk kule bende değil mi? Oy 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 ilk kule oldu. Gel bakayım buraya. Gel gel. Abi bu minyonlar da yetmeyecek ki ya. Yok vallahi yetmedi. Neyse beyler, hayallerimiz suya düştü. Yapacak bir şey yok. Aslında yeni lane geliyor. O lane'i temizleyip öyle gidelim. Arabalı lane mi bu? Aynen. Biraz geç temizlenecek ama. Şöylemesine. Şunu da bir alayım. Tamamdır. Buradan hemen bir base atalım beyler. Aha. Gerçi buradan ilk kule oldu, gelebilir. Gelebilir. Gelsin o gold bana, öyle gideyim. Tamam, çok güzel. Baba. Oy oğlum. Oo, tutuştur dedik. Erik erik. Ah be. Bir şımardık ama ilk kule gold'una vallahi değdi beyler. Hiç umurumda bile değil yani. Şimdi karşı bir karabalta gitti ya. Aynen bir karabalta gitti ama çok tank beyler. Vallahi çok tank, damage yemiyor hayvan. Aslında öyle değil de şöyle bir şey yapabiliriz. Şunu bir aldım. Nerede o? Fani hatıratı nerede? Heh, aa, onu yetmiyormuş. Neyse Serilda'ya bir çıkalım da. Karabalta'yı çıkarız. Oradan ağır kan çıkarız bir tane. Tıra için falan güzel olur. Aa, ejderi de almışız. Çok güzel. Geliyorum. Geliyorum. Eninin canı bu arada çok az. Koşuyorum da enine. Aha. Gel buraya. Gel buraya. Hop sen şöyle bir yat bakayım aşağı. Lux'a da geliyorum babacığım. Koşuyorum oraya, koşuyorum. Da o çocuk ölmedi. Şu W'me 4 saniye var. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Oğlum şu killleri bir çal, bir sal kanka ya. Bir sal oğlum, videoyu ben mi çekiyorum sen mi çekiyorsun kanka? Bir sal da bir oyunumuzu oynayalım be barbiyim ya. Şunları bir alalım. Şunu da bir alayım. Tamam, kuleye vurmaya gerek yok. Aha Jinx yukarıda geliyor. Oğlum 2-7 oynuyor Jinx. Babacığım var ya 16 saniye var ultime. Gerçi gelene kadar gelmez de sen teki yedin zaten. Bizim Lux ne olmuş? Çocuk 9-1. Vallahi doymuyor bu çocuk kile. Birader. Başı tak bir vurdum. O 150 gold veriyor. Bunun için mi geldik buraya ya? Neyse başka kill var mı bakalım. Try ne durumda? 2-1. O çocuk hani biraz da oyundan düşebilir yani. Oo koşuyorum oraya. Oo oro beyler çok fena fight çıktı orada. Timo ne yapıyor şu an? Oğlum gitsene adama bir yardım et kanka ya. Bunlar alamete mi girdi? Aynen. Devam et. Aha oğlum Troy'a bak. Troy'a bak. Tutuştur. Vallahi aa ölür ölür o. Ölür ölür ölür. Tamam öldü o. Kanka ben seni nasıl keseceğim oğlum?
<laughs> Dur şöyle bir şey yapacağım. Tamam, bu çocuk bu sefer öldü. Tamam. Şu aha Lux da orada, geliyorum Lux'a. Koşuyorum. Oğlum vursana şu çocuğa, ne bekliyorsun? Tamam öl. Oo, ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Minyon vurma lan, minyon vurdu. <laughs> Aa ölmedim, tamam ölmedim. Vallahi dualarla yaşıyorum. Son minyon orada, küçücük minyon vurdu. Dualarla yaşıyoruz beyler. Neyse karabalta da bitti. Hemen bunu da bitirelim. Şimdi 11 Lux var. Vallahi şu çocuğu gördükçe garipsiyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Hangi support böyle <laughs> oynuyor ya? Bu arada beyler videoyu buraya kadar izlediyseniz harbiden bir abone olursanız, bir de videoya beğeni atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Atan atmayan herkese şimdiden teşekkür ederim. Şimdi geri Ammu'ya bir gidelim. Ammu'nun bu sefer içinden geçeceğim. Karabalta da bitti var ya, tek yiyecek direkt. Diyeceğim oğlum orada çok kişiler. Aha. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Gel bakayım. Of. Demek ay. Çocuğun yarı canını aldık valla. Oo. Burak ne yapıyor lan bu? Vallahi bir değişik bir giriş yaptı yeni kardeşimiz. Şimdi şuradan ultiyi de of. Oy, Lux'un içinden geçti. Baba şöyle bir şey yapsak. Oğlum bu çocuk gene multi bastı ya. Peki şöyle bir şey yapsak. Tamam sen de öldün. Sen de bir yat aşağı. Vallahi 3'te 3 koyduk serice. Şimdi geriye nerede kill var ona bakıyorum. Şöyle. 5. nerede ya? Kim öldü? Amumu. Nerede bu çocuk? Buradan kuleyi açıyor. Alamet şu inhibitöre de bu. Aa bottaymış çocuk. Keşke o tarafa yönelseydim. Neyse alamet buraya da vursun. Şurayı hemen serici şöyle bir temizleyelim. Tamam. Buradan inhibitörü açamayız. Minyon bitecek. Gerçi açtık ya. Aynen aynen açtık. Uuu Lux'a geliyorum. Ama çocuk onu tekler yalnız. Lux'a koşuyorum babacığım. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Tak şöyle bir yat bakayım aşağı. Oh mükemmel. Ama ultime 2 saniye. O 3000 gold vardı. Bir base de atabiliriz de. Orada tek yiyecek biri var. Lux o da. Bu çocuğun garanti ultisi var diyeceğim de. Şuraya bir totem lazım. Tamam o yattı aşağı. Oğlum ne oluyor, ben nereye uçtum? <laughs> Kaç. Oo neler geldi neler. Oğlum ben ultiyi beyler vallahi beyler bak şurada zannediyordum. Şu, yok nereye attık lan? Şurada Warwick'in olduğu yerin ilerisinde zannediyordum. Meğersem o W'ymuş. W'nin de süresi bitti. Mal gibi kaldık. Ne şimdi buradan ne çıkabiliriz? Yok o çıkılmaz da. Şu yılan dişine bir tekrar bakalım. Bu da olmaz. Koruyucu melek ya. Aynen melek iyidir beyler. Melek iyidir. Teemo ne yapıyor? Teemo 1-4. Orada biz Lux'la harbi ağır taşıyoruz maçı. Tabi bu maç uzarsa sıkıntı. Try falan var.
Vallahi değişik. Şimdi hemen buradan bir tekrar yönelelim. Lux aşağıda bu arada. Şöyle bir 20 kill yazmak istiyorum ya beyler videoya. Öldürmeyin, bitirmeyin maçı. Geliyorum bak, Lux aşağıda. O Jinx'e, aha orada 2 kill var. Lux'ı saldım babacım o zaman. Koşuyorum oraya hemen. Koştum koştum koştum. Geliyorum bak geldim. Bak geldim bak Eni. Eni selamun aleyküm birader. Bak çalma. Bak çalma kilim. Allah'ım çalma ya. Birader çalma çalma. Dur. Şöyle bir SS'leyek de. Lux ulti çaktı aşağıdan. Oo birader. Selamun aleyküm. Sen de bir oğlum öl artık la ha. Tamam. Şimdi yukarıdaki oğlum benim ultim <laughs> gene geldi. Dur dur dur. Şöyle bir şey yap. Aa, Q değmedi. 5 saniye var ultime. Şuradan Jinx ultiler. Aha. Gel buraya gel buraya gel. Bitmeden bitmeden ölmesi lazım bu çocuğun. Abi ölmedi ya. Neyse beyler. Bu videoluk bu kadardı. Beyler çıkmadan önce 2 saniyenizi ayırıp bir beğeni bir de abonelik atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.